Dünyanın ikinci büyük krater gölü, Türkiye'nin de ilk sırada yer alıyor. Göl kenarına oturup sadece rüzgarın sesini dinleyerek içsel bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Sabahın serinliğinde ya da güneşin doğuşu, batışı, bu çok farklı duygular uyandırır insanda. Hala nefes alıyor. Nefes alan bir göl. Derinliği yer yer on bir on iki metreyi buluyor. Karavan yoksa çadırla kamp yapmak tehlikeli olabiliyormuş. Çünkü insanların kalabalık bir şekilde geldiği günün akşamında ayı da çıkıp artık çöpleri karıştırıyor. Yemek artıklarına geliyormuş. Burası bir krater gölü. Aynı zamanda bir ayna ve doğanın bize sunduğu bir miras.